Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin altmış dokuzuncu bölüm set çekimlerinden bugünden yepyeni görüntüler getirdim. Kamera arkası yepyeni görüntüleri sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Bugün set çekimleri zamanı. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu severler, hayranları e, setten muhteşem kareleri geldi. Sevilen oyuncularımızın setten gelen karelerini de videoma ekleyerek sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü set çekimleri e, paylaşımlarla devam etti. Kamera arkası paylaşımları da sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.